Aslında bu benim birkaç yıldan beri vermek istediğim bir karardı. Sebebi şu, Neredekal.com hakikaten hatırı sayılır bir büyüklüğe geldi. Ama benim yönetim anlayışım biraz daha böyle insancıl bir yönetim anlayışı. Bu büyüklükten sonra daha profesyonel bir yapının oluyor olması bence Neredekal.com hakikaten hızlandıracaktır. Biraz ister istemez bir gönül yorgunluğu da oluyor. Benim ortaklığım devam ediyor halen şirkette. Hani birey olarak Neredekal.com'daki yok değil.
Hı hı, doğru. Yani bağlantıyı tamamen koparmadın anladığım kadarıyla.
Tabii. Yine yönetim kurulundayım. Yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak devam ediyorum.
Hı hı.
Hatta takip eden 6 ay boyunca içeride danışman olarak da devam edeceğim. Ama bu şu demek değildir. Yani nerede kal, bana ne zaman ihtiyacı olursa ben tabii ki her an orada olacağım. 13 yıl nerede kal dedik. Çıktığımız günden beri de evde kal diyoruz. Enteresan bir hikaye oldu.
<laughs> Aynen öyle.
Bir de sana şeyi söyleyeyim. Evde kal markası da bende, biliyor musun? Yani 10 yıldır bu marka bendeydi.
Evde kal.
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten bendeydi.
Abi o gerçekten ilginç, enteresan bir durum olmuş.